Şimdi Erzurum'a gideceğiz çünkü Erzurum Palandöken Belediyesi çok sayıda sosyal projeyi hayata geçirdi. O projeleri bize anlatacak A Haber muhabiri Yüksel Akalan, yanında bir de konuğu olacak. Hemen dönelim, kendilerine bırakalım sözü.
Evet, bizler şu anda Erzurum'un parlayan yıldızı Palandöken ilçesindeyiz. Sosyal belediyecilik anlayışıyla yapılan yatırımlar, yaşamı kolaylaştıracak hizmetler hız kesmeden devam ediyor. Bu hizmetlerin ve yatırımların mimarı Palandöken Belediye Başkanı Muhammet Sunar yayın konuğumuz. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum. Siz de hoş geldiniz.
Evet, öncelikle Ramazan ayından bahsetmek istiyorum. Geleneklerden kopmadan sürpriz etkinliklerle dolu bir Ramazan'ı geride bıraktık. Neler söylersiniz?
Ben evvela Ramazan etkinliklerimize geçmeden önce sizlere kısaca Palandöken'den bahsetmek isterim. Palandöken yüz yetmiş beş bin nüfusa sahip, yedi yüz elli kilometre kare alana kurulu, yirmi altı mahalleden müteşekkil, ülkemizin marka değeri yüksek ilçelerinden birisi. Hakikaten de ülkemizin marka değeri yüksek ilçelerinden birisi. Zira e, Palandöken ismi ülkemizin hem ulusal hem de uluslararası anlamda en çok bilinen markalarından birisi. Nitekim bu yılda öyle oldu. Daha yılın ilk çeyreğinde olmuş olmamıza rağmen milyonu aşan bir misafir yoğunluğuyla karşılaştık. Misafirlerimizi kış turizmi çerçevesinde gayet güzel ağırladık. Yine sene boyunca misafirlerimizi ağırlamaya devam edeceğiz. Ramazan etkinliklerimize gelince, evet siz bahsetmiştiniz. Bu sene üç faaliyet alanında Ramazan etkinliklerimize devam ettik. Evvela e, Ramazan'a has iftar misafirlerimiz ve misafirliklerimiz oldu. Belediyemizde bulunan misafirhanemizde e, sevgi evleri sakinlerini, üniversite öğrencilerimizi, S T K'larımızı, şehit ailelerimizi, gazilerimizi, muhtarlarımızı iftarlarda ağırladık. Çocuklarımızı iftarlarda ağırladık. Bunlardan büyük bir memnuniyet duyduk. Keza aynı şekilde bizler de Ramazan boyunca iftarlarda ve sahurlarda ilçemizdeki çeşitli ailelere, çeşitli kesimlerden ailelere iftarlarda ve sahurlarda misafir olduk. E, son derece dolu doluydu. Bir diğer faaliyetimiz ise destek ve dayanışma faaliyetlerimiz oldu. E, yıl boyunca esasında sürdürdüğümüz bu faaliyetlerimiz Ramazan'da yoğunlaşarak, artarak devam ediyor. E, bizim belediyemiz bünyesinde oluşturduğumuz Palandöken Toplumsal Dayanışma Destek e, birimimiz var. Palandöken Toplu İletişim Merkezimiz ki Erzurumlar onu Paltim olarak biliyorlar. Paltim bu senede faaliyetlerine aynı hızla devam etti. E, bu faaliyetler muvacehesinde e, ilçemizde bulunan ihtiyaç sahibi ve dezavantajlı vatandaşlarımıza çeşitli desteklerimiz oldu. Gıda desteğimiz, e, yiyecek, giyecek desteğimiz, yakacak desteğimiz, nakdi desteklerimiz oldu. Keza aynı şekilde belediyemiz yemekhanesi beş yüz vatandaşımıza sıcak yemek ulaştırdı. E, bunun haricinde belediyemiz Muhtelif anlamlarda da burada çok detayına girmek istemediğim çok nitelikli destek faaliyetleri yürüttü. Bu faaliyetlerimiz artarak devam edecek elbette. Bir diğer taraftan tabii önemli olan hususlardan birisi şu. E, toplamda geçen gün arkadaşlarımızla konuştuğumuzda otuz bin civarında talebe cevap vermişiz. elli bin civarında vatandaşımıza ulaşmışız. Bunlar önemli sayılar. Hamdolsun e, Palandökenlilerin gönlünde yer buluyoruz. Onlar bizim gönlümüzde çok büyük bir karşılıkları var. E, iyi bir münasebet içerisinde Ramazan'ı ihya ettik. E, bir diğer faaliyet alanımız ise tabii Ramazan etkinliklerimiz oldu. Bizim burada iki adet kültür merkezimiz var. Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezimiz ve Efkanala Kültür Merkezimiz var. Bu sene faaliyete geçirdiğimiz beş adet mahalle konağımız var. Başkanlık konutundan dönüştürdüğümüz, şu an içinde bulunduğumuz bu mekanı millet konağı olarak dönüştürdük. Bu mekanımız var. Buralarda Ramazan etkinliklerimiz oldu. Kültür merkezlerimizde Hacivat ve Karagöz gösterilerimiz oldu. Gerek orta oyunu gerekse perde oyunu olarak icra edilen bu etkinliğe çocukların gösterdiği ilgi hakikaten görülmeye değerdi. E, hafta sonları yaptığımız bu etkinliklere E, seanslar boyunca bıkmadan, usanmadan çok büyük bir yoğunlukla Palandökenler ilgi gösterdiler. Bu bizi ziyadesiyle memnun etti. Keza aynı şekilde yapmış bulunduğumuz mahalle konaklarında gazelhanlarımız e, gönüllerimizin ve kulaklarımızın pasını sildiler. Erzurum'un e, klasik tasavvuf geleneğiyle, irfan geleneğiyle süzülmüş olan gazellerini Palandökenlilere ulaştırmış oldular. İçinde bulunduğumuz bu millet konağında aşıklarımız sözlü geleneğimizin en güzel örnekleriyle Palandökenlileri buluşturdular. Teravih sonrası icra edilen bu etkinliklere doğrusu Palandökenlilerin gösterdiği ilgi görülmeye değerdi.
Başkanım son olarak evet.
Bir şey daha söyleyeyim hemen, bir de yirmi üç Nisan ilk iftarım şenliğimiz vardı. bin beş yüzün üzerinde çocuğun katılımıyla muhteşem bir etkinlikti bu. Bundan da çok büyük bir memnuniyet duyduk.
E, sosyal belediyecilik anlayışı altında yapmış olduğunuz e, başlıkları da sizden dinleyelim. E,
Evet, tabii projelerimiz de var bizim. Çalışmalarımız, projelerimiz de var. Ak belediyecilik modeliyle yaşam standardını artıran, kent estetiğine katkı sunan, e, gönül belediyeciliği manifestosuyla çerçevesini bulan faaliyetlerimiz, projelerimiz var bizim. E, nitekim göreve geldiğimiz günden bu yana e, sekiz yüz civarında sokak var Palandöken'de. Bu sekiz yüz civarında sokağın beş yüzünde kaldırım, asfalt, e, ışıklandırma ve peyzaj çalışmalarıyla beş yüz sokağımızı baştan aşağı yenilemiş olduk. Evet, hemen bitiriyorum müsaade ederseniz. Yaşam alanı niteliğinde yeşil alanlar oluşturduk. Buralara Palandökenlerin ilgisi bizi son derece memnun ediyor. Metruk alanları ıslah ettik. Keza aynı şekilde kent ormanımız var. Kent ormanımızda oluşturduğumuz Vadi Palandöken e, nefes projemizin ilk etabını bu sene faaliyete alıyoruz. E, Kızak pistimiz, kentsel dönüşümümüz var. Birinci ve ikinci marketler kentsel dönüşümümüz son derece önemli projelerimiz bizim. Aynı şekilde e, Geri dönüşüm ünitelerimiz, şantiye binalarımız var. Makine parkımızı son derece genişlettik.
Evet başkanım, sayısız hizmetimiz var. Yayınımız e, bitmek üzere. Son cümlenizi alayım.
Eyvallah. Palandökenlilere inşallah daha nitelikli çalışmalarla buluşturmaya devam edeceğiz. Ama e, bir seferde inşallah bir programda da projelerimizi ve yatırımlarımızı daha geniş konuşma imkanı buluruz. Ben e, bütün izleyicilerimize Erzurum'dan, Türkiye'nin zirvesinden selam ve muhabbetlerimizi iletiyorum.
Evet, teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim. Ben
Evet, yayın konumuz Palandöken Belediye Başkanı Muhammet Sunar'dı. Yapılan yatırımları ve vatandaşlara sunulan hizmetleri değerlendirdik diyelim, sözü merkeze bırakalım.